Merhabalar, hoş geldiniz. Kaldığımız yerden Cities Skylines 2'ye devam ediyoruz. Abi ne yaptık en son? Gördüğünüz üzere böyle mükemmel olmayan ama bildiğin şöyle baktığın zaman çok da güzel gözüken bir cadde attık ve insanlarımız burada apartmanlarını yaptırdık abi. Elimizden geldiğince güzel yaptırdık. Bayağı hoş oldu hocam. Bayağı güzel ve hoş oldu. Burada zaten bildiğiniz üzere insanlarımız için kalan bir yer var. <laughs> Buraya böyle bir yer atmıştık. Neden attık bilmiyorum ama suyun kenarına insanlar için böyle gezsinler dolansınlar diye bir yer yapmıştık. Böyle bir şehrimiz var. Temelde bok gibi ama işe yarayabilecek bir şehir. İyice artık zaten paranın içinden geçtiğimiz için çok bir şey sorunu söz konusu bile değil. Tax'ten zaten gördüğünüz üzere ofis tax'inden 17 milyon para kazanıyoruz. 17 milyon. Milyon milyar milyar. Çok para. Şurada bir trafik söz konusu, muhtemelen şehre gelen insanlar normal olarak. Niye bekliyorlar dönmek için acaba? Ha şuraya. Bu NPC'lerin salaklığı ya. Buna yapacak bir şey yok. Ama ben yapacak bir şeyim yok hocam. Ha, burada bir tane tren istasyonumuz vardı. İnsanlarımız zaten kullansın diye biz her türlü hizmeti vermiştik hatırlarsanız. Yani biz hizmette biliyorsunuz bizim memleketin hizmette sıkıntısı yok. Her türlü hizmeti verebiliriz. Ama ve lakin şuraya da ofis atmak istiyorum aynı zamanda. Ki ofis ihtiyacım 103.000 kişilik bu arada. Baya güzel sayılar hocam bunlar. Buraya da küçük bir yer atmıştık. İnsanlarımızın gelsin gitsinler diye. Artık yani baksana şuna. Şu an güzelliğine bak. Yağmur yağma oyun. Oyun zaten FPS'in 1. Şunu arkadaş demiş ki gece gündüz döngüsünü kapat. Haklı. Gece gündüz döngüsünü kapattığımız için göz sağlığımız için iyi olabilir demiş. Çok haklı bir isyan. Katılıyorum. En azından aydınlıkta oynayalım. En azından aydınlıkta güzel bir şeyler yapabiliriz abi. Baksana abi şehrimizin güzelliğine ya. Şehri en baştan yaptık hatırlarsınız zaten yıktıktan sonra. Yani yıkıp tekrardan yapmamız dışındaki her şey güzel oldu. Orada sanayimiz bug'a girmişti. Sanayi yapılmıyordu. Ha, burada full istek vardı ama bir sanayi bölgesi vermemize rağmen gördüğünüz üzere sanayi bölgesi verdik. Bak şuraya da vereyim hatta. Gördüğünüz üzere yapmıyorlar ama bakın burada full istek üzerine istekte yani. Garip bir şekilde ben de bilmiyorum neden öyle. İstemiyor herhalde. Anlamadığım kadarıyla. Burada elektrik sıkıntımız var mı? Yok, hiç hiç sıkıntı yok hatta. Yani sıfır sıkıntı. Buraya bir hastane atmıştık. Bu hastane bayağı iyiydi. Burada zaten insanlarımız için yerler var. Ya şuradan şöyle bir yol bağlamak istiyorum bu tarafa ama hani emin olamıyordum da bağlamak da istemiyorum aynı zamanda. Kullanılır mı, kullanılmaz mı? Ama bence kullanılabilir yani. İnsanlar şöyle sahil yolu ama sahil yolu olsun diye. Şuraya bağlamalı mesela.
İnsanlar için. Sahil yolu. Böyle gitsinler işte diye. Yani uzun uzun dolanmasınlar. Şuradan kaçsınlar. Kullanan olur illa. İlla olur yani. Burada arkadaşlar şey demişti. Bu insan trafiği olan yerde üst geçit kullan demişti ama yani agalar üst geçidi nasıl yapacağım konusunda inanın fikrim yok. Yani üst geçitten kastınız şöyle bir üst geçitse, yani şundan bahsediyorsanız üst geçitte. Yani böyle bir şey diyorsanız bu da işte karo kapladığı için mesela yani yoksa dediğiniz çok mantıklı mesela. Yani şöyle bir üst geçit mesela güzel olur. Anladım ben demek istediğiniz mesela. Böyle bir üst geçit diyorsunuz ki mantıklı. Ama yani şey oluyor mesela, üst geçidi yaptığım zaman buradaki karo şey oluyor. Yani şöyle bir şey oluyor. Ben bu mesela üst geçidi buraya yapmak istediğim zaman buradaki binayı yıkıyorum. Yani burada da aynı şekilde. Yoksa evet çok mantıklı dediğiniz. Yani başka şekilde yapılıyor mu bilmiyorum. Bu üst geçidi neden yaptık bilmiyorum. Yaptık öylesine. Bari yapmışken yapak da bari koyak yani. Ne bileyim. İndir bari şunu. Kıramıyoruz da kaldı o öyle. Neyse kalsın, yapacak bir şey yok. Yağmur hay yağmur gibi senin ya. Yani çok kullanılır mı bilmem ama göreceğiz bakalım. Buralar da iyice trafiklenmeye başladı bu arada. Bu arada hatırlarsanız bizim Air yerimiz mükemmeldir. Yani söylemeye bir gerek bile yok. Memlekette en fazla kullanılan şey Subway. Adı üzerinde. Yani müthiş bir kullanım şeyi vardır. Müthiş yani, bakma 125 tane insanla gidiyor mesela. Yani daha ne olsun ya. Bu arada otobüslerimiz ücretsiz çalışıyor. En fazla burada çalışıyormuş şu an. En iyisi yani. En güzel şekilde şehrimizi çalıştırıyoruz. Ya bunları kullanmaya gerek yok ya. Sat gitsin aga. Sat gitsin aga. Bakayım. Müthiş. Şuraya da bir yer yapsak bunun gibi uzun uzunlamasına insanlar için. Baksana abi. Adamlar full artı full kullanıyorlar yani. Daha ne olsun ya. Daha ne olsun abi. Adam kullanan insana biz ne yapak? Öper başımızın üzerinde yeri var deriz. Şöyle yan bağlayacağım. Ama şimdi bak şurada güzel oldu ha. Tam şuralara yap aga evi. Yap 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 yap. Şuraları da yap. İnsanlarımız için güzel yerler. Bak bu arada eğitim sistemimizde sıkıntılardaydık en son. Yani çok iyi değildik ama kötü de değildik. Garip bir şekilde. Şuraya da bundan açacağım bir tane. Yetmiyor çünkü. Şöyle yapalım bir tane. Kızım bu tarafa da gelsin. Buraya bizim ulaşımımız var mıydı ya? Hatırlayamadım şimdi. He. Olur olur hocam. Bunlar olur ya bu görsel bug'lara. He, otobüs var. Nerede durağın reis? Hemen şurada bir durağın varmış. İleride. Sağda. Hemen şurada bir yerde.
Ha, burada. İyi. Buradaki durak da iyi ya. Bir kişi bekliyor. Lan alaydın ya müşteriyi. Lan sen yok mu sen? Lan sen yok mu sen? Bu alan bundan olsun öyleli yani. Şu yola bir tek yol ha. Tek yol yapmıştık. Gelsin geçsin diye. Burada hala insanlar ev terk ediyorlar. Yani happy'siniz. Mutlu. Lack of entertainment. Al sana lack of entertainment reis. Al sana lack of entertainment. Daha ne istiyorsun ya? Entertainment'ın dibi dibi hocam. Hayır, işin komik yanı sanayi de çok büyüyemiyor ya. Bizim zaten sanayi ürünlerinde fark ederseniz production'da çok bir işimiz yok yani. O petrol bayağı bir ton petrole ihtiyaç varmış memlekette. Hani petrol yeri yaparız. Yani onda sıkıntı yok. Var çünkü elimizde petrol yeri. Şurada şöyle göstereyim bakın. Bu tarafta var mesela petrol yani. Bu tarafa bir petrol yeri yaparım ben. Bende sıkıntı yok. Buralara kadar genişleyemeyeceğiz gibi ya. Oyun çünkü şu bak fark ederseniz FPS olarak yerlere düşmeye başladı oyun yani. Onu ben engelleyemem artık. Onu ben bir şey yapamam aga bu saatten sonra. Yani bir tane petrol yeri yaparım izninizle şu tarafa şöyle. Ama onu da Allah kahretmedi. Çok ters yapmadık aslında ya. Dur bir dakika. Şunu uzatacağız. Şöyle.
A driving advisory has been issued for the immediate area due to.
Evet. Flourishing Polis Metropolis olduk. Ya biraz üretelim abi. Hani üretimde en azından üretmede olmasın diye.
Ah,
Abi sana bir petrol yeri yaptım.
lineage traced from the great Hayden himself.
Ah. Hadi bakalım.
Let's see here. Yo.
Daha ne istiyorsun ya? Daha ne istiyorsun abi? Bir kişilik petrol yeri.
Oh, a raison d'etre.
Koca alanda bir kişi çalışıyor. Bak bir kişi. O da undeduplicated yani.
My sister says about playing the key must be most classical music has been known since the time of the earlier Days.
Yazamamış bile oyun kendisini. Bakayım. Bayağı iyi. Burada zaten insanların biraz ses kirliliği vardır. High water fees. Anlamadım.
Now, let's hear another one of those soulful cans.
Su neyle alakalı? Suya mı uzaklar acaba? Öyle bir durum söz konusu olabilir.
Local stargazers are in for a
Bu arkada ne konuşuyorsunuz aga ya siz? Ha? Çalış abi. Şunu açacağım ya. Yani International Air yani internetin hız kapasitesine Starlink atabiliriz. Elektrik gerek yok. Doğal afeti de belki prison, kriminal insanlar ya da Central Intelligence bilmem ne. Şunu açmak istiyordum bu arada. Bunu açacaktım da. Nereye koyabiliriz bunu? Yani şehrimizde en güzel nereye gider bu? Kirlilik yayıyor mu bu ya bu agam? Bu agam suyun yakında mı olmalı? Evet. Bu agam suyun yakında olmalı. Bu agam suyun yanında olmalı. Böyle bağlanmalı. Suyunu da vermeli artık. 1 milyon ton metreküp su veriyor artık. Bildiğin suyu dipten çekiyor. İşliyor, güçlüyor, bir şeyler yapıyor. Bak.
Sonra dağıtıyor şehri. Mükemmel. Bu ne lan? Central Intelligence bir şey. Bayağı iyi bir şeye benziyor. Central ise Central'a konur abi bu. Bilmiyorum. Prison'ları bir şey diyoruz herhalde. Rehabilitasyon merkezi olabilir. Konuşamadım ama siz beni anladınız. Rehabilite merkezi olabilir muhtemel. Niye olmasın? Yani. Neden olmasın? Bunlar önemli şeyler. Yani şehirde böyle Citizen Beat'e baktığım zaman burasının durumu iyi. Şunların durumu iyi gayet. Şu tarafın iyi değil. Bunların iyi, şu tarafın değil. Bunların iyi. Yani insanlar biraz hayatını sürdürüyor ya burada. Sıkıntı yok gibi çok da. Mesela Lack of Entertainment diyor. Yani Lack of Entertainment senin köpeğin olsun. Al bak. Al sana Lack of Entertainment reis. İstediğini seç yani. Ya bakar mısın ya? Artıya. Artı ne bir sürü bir şey alıyoruz ha. 3 puanım olmasa açardım onları. Açamıyorum. 3 puanım var. Olur öyle şeyler. Ya buradaki insanlar daha ne istesin abi? Daha ne güzel yaşıyorlar. Hani şu tarafa da ilerletebilirim bu insanlar için. Hani farklılık olsun diye, yaşasınlar diye. Yani amaç zaten yaşıyorlar zaten. Daha da yaşasınlar yani. Şöyle bunların caddesi de. Sonra şuna bağlanacak şekilde. Sonra buradan belki şöyle buna bağlansın. Sonra buradan buraya bağlansın. Tarzı bir yer yani. Amaç şey. İnsanlar kalsın burada yani. Amaç. Ben ne yaptım? Ha, aynen. Low Density House yaptım da gerçi bunlar büyük olabiliyor, doğru. Güzel. Güzel abi, yerleşin yani. Şura hariç ama yerleşmesi gereken yer herhalde. Aynen, önemli değil, önemli değil hocam. Senin evini kırdım mı hiçbir şeyin kalmaz. Turp gibisin. Güzelliğe bakar mısın ya? Buradaki adamların ne eksiği var mesela? High water fees. Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz size. Bu da çalışıyor mu ya bizim? Hani insanın 110 kişi gelmeye başlamış. 110 kişi 110 kişidir aga. Turist geliyor mu memlekete? Önemli olan o. Baksana abi, her yerde bir hizmetimiz var ya. Hani otobüsler boş olabilir. Bunlar olacak şeyler. Ama bedava. Ama yani bedavaya binebiliyorsun. Önemli olan o. Zaten buradaki insan kirliliğinin %90'ı şeyden. Şunlardan aga. Bunlar bayağı bir götürüyor yani. Subway'de bayağı zaten bu insanlar için. Yani üst geçitten kastı ne arkadaşların acaba? Yani şunun gibi üst geçitlerden bahsediyorlar. Anlamadım ki ben de tam. Neden bahsettikleri konusunda. Yani alt geçit de yapılabilir. Üst geçitten yani hani otomatik oyunun moduyla şekilde üst geçit yapabiliyor mu mesela? Bilen var mı bilmiyorum yani nasıl yaptığımı söylersiniz. Yani yoksa karonun yanından da yapabiliyorum yani anladığım şekil şu. Mesela şuradan çıkartıyorsun, şuraya indirtiyorsun tarzı yani şöyle. Şuradan başlattın, yükselttin, indirdin tarzında herhalde anladığım kadarıyla. Şöyle yaptık tarzı.
Herhalde. Ya da daha farklı var mı acaba üst geçidinde yapılması, bilmiyorum hiç. Hiç o kadar fikrim yok. Reis sen de iki tane koca binanın içinde oraya da harbi yapma ya. Boş ver, gerek yok. Vallahi hiç gerek yok, yapma. Şuraya baksana abi, burada yaşarsın ha. Burada yaşarsın aga. Burada garanti yaşarsın. Ses pollution burada genel olarak. Ses kirliliği var ya bir genel olarak memlekette. Ya normal, burada mesela bayağı bir ses kirliliği var. Orayı bile yaptık. Su kirliliği bu. Water pollution burada varmış. Neye var bilmiyorum. Şurada biraz water pollution var. Onu da bilmiyorum. Şurada varmış. Neden? Workplace availability. Yani. Genel zaten bizim workplace burada canım. Onunla bir garanti yani. O bir garanti hocam. Work olarak. Sonra trenimiz mesela 30 kişi kullanıyor. 30 kişi bile kullansa treni kullandırmak bizim için güzel bir başarı aga. Önemli olan nedir? Treni kullandırtmak agam. Önemli olan nedir? Treni kullandırtmak yani. He, su altından çekiyor suyu. Okey. Okey hocam. Su altından çekme zımbırtısıymış. Bizim suya öyle şey ihtiyacımız yok. Şey gibi yani. Mesela hani tamamen kara olan bir map'i herhalde bununla şey yapabiliyorsun. Çözebiliyorsun tarzı olabilir. Şöyle bir tane Welfare Office açacağım bu arada. Bu tarafın şeyine baksın. İstediklerine baksın. Special Sounds. Artı 23 kazanıyorlar ey maşallah. Bu da iyi oldu burada bu arada. Eğitim durumumuz ne? Eğitim bayağı şu an yani. Üniversitemizin kapasitesi yeterince var. Şey de yeterince var diyebiliriz. Elementary School. Yani çalışıyoruz abi, deniyoruz bir şeyler. Memleketi okutmak için efficiency'si %149 yani, öyle düşün artık. Yani. Şeyini fulllediydik hatırladım yani. Tax'i bayağı kısmıştık. Çünkü tax'in bayağı deli gibi para kazanıyorduk. Production değil de bütçeden hani budget bütçe tax'ten servislerden aynı arttırmıştık yanlış hatırlamıyorsam education hani %150. Yol kalitemiz ne durumda? Yollar iyi. Şuna baksana office signature'lerine. Yani. Bu arada evet yani şunlardan mesela bunlar niye açılmadı? Yani Low Density'den 5000 bir birim istiyor. Bir de bir tane server farm açarsam Waterfall Free açılıyormuş. Ha. Oha 12.000 istiyor. Bunlar bayağı istiyor aga, 12.000. Radio Mast istiyormuş bu da.
Şunlar da mesela ne istiyor? Abi bak biz bunlardan hiç atmadık mesela. Bak bu da güzel bir ürün aslında. Severim ben bunu. Bu da 10.000 istiyor. Ya da tam tersi. Row house'lar bunlar daha minimal. Büyükler niye yapılmıyor? NI High Density Housing Building. NI. American Style. Var ya American Style, yok mu? Aa, yokmuş herhalde. American Style biz hiç gökten atmadık mı daha? Attık diye hatırlıyorum ben ya. Sanki ben attık diye hatırlıyorum oyun ama bilemedim sanki ya. Attık ya. Atmadık mı? Allah Allah. Atmamış mıyız ya? Niye öyle olmuş ya? Neyse dur yapalım oraya. Bir şekilde yani bir de fantazi olarak mesela o evlerden atabiliriz bu tarafa. Ama o evleri büyütelim. Onlar hem çalışan ev olduğu için Six Road yapalım. Ah lan, birleşmiyor. Birleşir de inat ediyor. Dur birleştiririz onu. Daha küçük istiyor muhtemelen. Yo. Şunları yıkarım bu arada. Artık bence suya ihtiyacımız yok. Aynen bak şu an oluyor. Ah lan. Ah be. Heh. Ah, ah vallahi oldu bak. Oldu oldu. Güzel oldu. Bu da böyle olsun. Ne olacak canım sanki. Şey mi yani? Bize dokunuyor mu? Yok. Hiç, hiç de dokunmuyor hocam. Amaç yapılsın diye vallahi buraya yaptım ha. İnsanlar yapsınlar, eğlensinler. Bir de park atalım buraya. Çok önemli. Park atmak biliyorsunuz memleketin bir numaralı şey olmalı bizde. Ama nereye atacağız? Her yer yapılmaya başlandı. Şuraya atayım. Daha küçüğü. Bu bayağı büyükmüş ya. Şuraya bir tane mesela bundan. Skate park. Ya da şurayı kapatırız. Şuraya da aynı şekilde. Şuraya bir tane şöyle boyutu büyük olacak şekilde en azından bir park daha atarız yani. Garip bir şey oldu. No car access. Yes access. Değişiklik olsun diye. Bunlardan da atalım. Bak ya ne olacak sanki yani. Bu da buradan olsun. Buraya da yaparız onlardan. Şuraya da yol uzatırız oradan aslında. Şöyle. Aynen öyle. Baksana abi. Bunların mantığı ne biliyor musun? Yukarıda yaşayan insanların evi var. Aşağıda da bu çalışma yerlerinden var. Hani biz Türkiye'de de öyle ya birçok yerde. Normal single apartman var. Aynı zamanda altında da böyle work çalışacakları yerler var. Böyle evler. Ben seviyorum bu evlerden. Güzel oluyor. Baksana abi hemen doldurduk. 112 bin kişiyiz bu arada. 10 bin kişi artmışız nüfus. 10 bin kişi abi. Müthiş.
Ne sıkıntısı var ha? Ölü insan sıkıntısı. Ölü insan sıkıntısı hepimize var hocam. İnan o sorunu ben biliyorum en yakından. Şuraya bir tane daha atacağım bu arada bundan. Aa, çok kötü attık. Dur. Kır. Bir daha yaparız. Para bol. Para bol. Harbi yani paradan bol bir şey yok bende şu an bu oyunda. Yani. Ah. Ah, buraya da atarım bir tane. Hatta şuraya da atabiliyorsam daha ne isteyeyim ki, al sana abi. Kaça 45'lik ev arabalık artık yani ne yapabiliyorsan yap abi. Çalış yeter ki. Hatta land space ayarlayacağım bunun için. Şura. Ha, onu ayarlamak lazım tabi. Gider gider ya. Çalışır. Değil mi? Fire Station'da 123 kişi çalışıyor en maşallah. Hastanede 101 kişi çalışıyor. Hepsi educated. Ya. Ya. Bizim ne bekliyordun? Ne bekliyordun kardeş? Bunlar ne tür evlerdi? NA büyük ihtimal değil mi? NA. Aynen NA. Bir de şey atalım. Avrupa Style atalım. Avrupa Style. Tabii kardeş. Böyle 90 derece olacak, 180 derece olacak şekilde bağlatalım. Aynı zamanda buradan da çıkacak. Şöyleli. Olsun yani çok önemli bir şey değil sonuçta burada. Burada bu insanların böyle yerlerde yaşamaları. Ama zaten fantazi olsun diye yapıyoruz. Şöyle bir yere. Aynen. Bakalım bu Avrupa style'lar nasıl olacak. Burada diyor no car access mi? Kırayım evini. Geldi mi insanlar? Hemen geldiler. Household and employees'lar da var aynı zamanda çalışacak şekilde. Bu evler de fena değil agalar. Güzeldir yani. Güzel evlerdir. Hiç sıkıntılar yoktur. Muhtemelen bu caddede vardı bizim ya şeyimiz. Aynen bak bundan var. Olmaz olur mu aga? Aslında bak şurada bir tanesi full doldu herhalde ya. Ya da şurada bir tanesi. Şu an bu Subway'in olduğu yerde bir tanesi bayağı bir dolu. Onun çıkmasını bekliyorum. Bak şurada. 288 tane içinde insan var. Müthiş bir sayı aga. Gelirimiz 983 bin. Yani hocam. Ne beklenebilirdi ki daha? Daha ne beklenebilirdi ki? Şu mutluluğa bakar mısın abi insanların ya? Şu mutluluğa bir bakar mısın abi insanların? Daha ne olsun ya? Bu arada bayağı adayı doldurduk ha. Şaka maka. Yani o konuda harbi doldurduk.
Daha şuraları da dolduracağız. Daha buralarda var. Buralarda büyük ihtimal atarız bir şeyler. Şunlardan atarız. Ben apartmanları daha çok seviyorum gökdelenlerden ya. Bunlar daha güzel binalar geldi bana nedense. Bilmiyorum ama hani <clears throat> şunlar özellikle. Şu cadde baya hoş. Hoşuma gitti yani. Şuna baksana abi. Müthiş. Burada bir tane üniversitemiz var. Mükemmel abi. Daha ne isteyebiliriz ki? Elementary School eksiğimiz var. Bu tarafa bir tane Elementary School atalım. Ama ben bunu bu tarafa atarsam olmaz. Bunu bir kaldır. Bunu bu tarafa at. Aynen öyle. Şöyle arkasına parklı şeyini de koy. Mükemmel. Mükemmel. Bakayım. Ha, bunlar daha tatlıymış. Aa, bunlar daha güzel. Amerikan evlerinden daha güzelmiş bunlar. Baksana abi farkına. Bak bu bildiğin betondan ya kiremit döşemiş tek tek. Bak bu adam beton atmış. Gördün mü? Fark bu hocam işte. Benim max şey bilgisi. Direkt de insan geliyor bu arada. Şaşırtıcı bir şekilde hani insanlar da çok geliyor ha. Bir yol yapacağım. Bu yol ne kadar insanların hoşuna gider bilmiyorum. Ama sonra bu alt geçidi bir yerden çıkartacağım. Aa, hocam bu olmadı. Bu yakışmadı. Gibi. Aynen. Bakayım bağlandı mı? Aynen. Tek yol en azından insana gitmek isterlerse oradan gitsinler diye. Kullanmak isteyen yok. Biz göreceğiz. Yani adamlar hemen bu tarafa geçip buradan istedikleri yere gitmesi için bir yer yaptım ama hani kullanmak istemezse ayrı bir şey. Buradan no car access sıkıntısı var ya. Yapacak bir şey yok. Yani bir tek tük kullanan var yani kafası gelmeye başlamış kullananlar için. <coughs> Yani tüm trafik buraya gitmesin. Yani 2-3 de olsa sağ tarafa gitsin. Bizim için iyidir abi. Çünkü baksana trafiğin boyutuna. Trafiğin boyutuna bir bakarsak zaten yani ne demek istediğimiz anlaşılıyor az çok da olsa. Kesinlikle 4 şeritli yapmak istiyorum burayı. NPC'ler salaklaşabiliyor. En azından 4 slotlu yaparsam yani ben olsam buraya koymazmışım mesela. Çünkü zaten dönüş olmadığı için full dümdüz gidersin yani. Aynen öyle. Oh, biraz trafiğini aldık. Buradan sonrasında yapacak bir şey yok buradaki trafiğe de yani hocam. Biz buraya bir park station atalım. Buraya bir park yeri atalım biz.
Şuraya atabilseymişim çok iyiymiş. Burada ev bozuk ya, ondan kaynaklı burayı bir dakika şöyle bir şey yapacağım. Sığıyor mu? Vallahi sığıyor. Bir büyüğü yok. Bu zaten sığar da evi kırarız ya. Şundan koyalım. 60 kişilik park yeri. <coughs> Burada trafik olacak canım. Daha yeni geliyor. İnsanlar yeni geliyor evlerine. Bir de mal oldukları için böyle olabiliyor işte. Neden olduğunu bilmiyorum ama olabiliyor. Park da geldi abi. Bak adam arabasını park ettim. Görüyor musun? Benzin istasyonu mu lan o? He, benzinmiş. Okey. Ben elektrikli şey sanıyorum sabahtan beri onu. Şuraya da bundan yapalım. Aynen. Gelirken de bağlan. Ama bu küçük oldu yol sanki. Sanki. Olsa güzel. Benlik sıkıntı yok yani. Hani 7 lane, 6 lane, 8 lane. 8 lane de çok büyük ya. Hani harbi büyük evlerden yani. O da o kadar değil yani. Şöyle. Hadi şuraya da koyabilirsin. Hadi şuraya da koy. Tamam. Şuraların başına da ben park yeri koymak istiyorum ki iyice trafiğin içinden geçeyim diye aga. Hatta oraya koyma, buraya bundan koyalım. Direkt olarak ücretini 5'e indireyim. Mükemmel abi. <coughs> Şuraya da küçük küçük işletmeler mi açtırsak ya? Ne dedin? Küçük küçük işletmeler de orada olsun yani, ama şey olmaz. Belki ofis açabiliriz. Küçük tekli ofislerden. Neden olmaz? Mesela şuraya ofis açabiliriz. O ne lan? Ha. Küçükten verdim değil mi? Aynen. Bunlar ses yayacak, klasiktir zaten. O zaman arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Cities Skylines 2'nin bu bölümü de böyleydi. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz abi. İyi günler diyorum. Hoşça kalın.